Küçük penguen Pongu evlerinin küçük penceresinden dışarı bakıyordu. Nehrin karşı kıyısındaki buz şehri pırıl pırıl parlıyordu. "Ah, keşke oraya bir kez gidebilsem," diye içinden geçirdi. Pongu annesine şöyle sordu. "Anneciğim, buz şehrine uçarak gidemez miyim?" "Ah güzel yavrum, sen uçamazsın ki." Pongu bu kez babasına sordu. "Babacığım, peki karşı kıyıya yüzemez miyim?" "Henüz çok küçüksün oğlum. O kadar uzun süre yüzemezsin." Ancak Pongu'nun vazgeçmeye hiç de niyeti yoktu. Anne ve babası uyuyunca sessizce yataktan kalktı. Parmak uçlarında yürüyerek kapıdan çıktı. Sessizce kıyıya doğru yürümeye başladı. Kıyıya ulaştığında karşı kıyının çok uzakta olduğunu fark etti. "Şimdi ne yapacağım? Bu mesafeyi yüzemem ki." Birden sudan kocaman bir balina çıktı. "Burada ne işin var ufaklık?" Biraz korkan Pongu balinaya yine de cesurca cevap verdi. "Buz şehrine gitmek istiyorum ama ne uçabiliyorum ne de yüzebiliyorum." Kötü kalpli balina Pongu'ya gülümseyerek, "Bu küçük penguen lezzetli bir yemek olacak," diye aklından geçirdi. "Sırtıma oturursan seni karşı kıyıya geçirebilirim. Böylece buz şehrinin güzelliklerini görebilirsin." Yuppi! Pongu sevinçle balinanın sırtına atladı. Birlikte karşı kıyıya doğru yol almaya başladılar. Balina o kadar hızlıydı ki Pongu adeta uçuyormuş gibi heyecanlandı. "Benim adım Pongu, senin adın ne?" "Benim adım Büyük Balina." Pongu, "Annem her zaman dikkatli ol ve balinalardan uzak dur derdi. Ben bunu nasıl unuttum?" diye düşündü. Balinadan kurtulmak için akıllıca bir planı vardı. Pongu birden, "Lütfen biraz daha hızlı yüzebilir misin?" diyerek balinanın sırtına vurmaya başladı. "Hadi çabuk!" "Neden? Ne oldu?" Pongu, "Az önce zehirli bir balık yedim. Buz şehrine de doktoru görmeye gidiyorum. Haydi çabuk ol lütfen," dedi. Büyük balina telaşlandı. "Eğer bu pengueni yersem ben de zehirlenirim. En iyisi onu hemen karşı kıyıya geçireyim," diye düşündü.
Balina hızla yüzerek buz şehrine ulaştı. Pongu balinanın sırtından atladığı gibi hızlı adımlarla kıyıdan ve balinadan uzaklaştı. Bu akıllıca davranışı sayesinde balinaya yem olmaktan kurtulmuştu. Yaşasın! Artık buz şehrindeyim. Burası öyle güzel bir şehirdi ki her yer çok düzenli ve ışıl ışıldı. Pongu sevinçle kartopu oynamaya başladı. Pongu kartopu oynarken yanına bir fok geldi. Merhaba sevgili penguen. Ben de renkli kartopları var. Görmek ister misin? Tabii ki. Fok, öyleyse benimle gelmelisin, dedi. Pongu fok balığına ismini sordu. Benim adım Benekli Fok. Pongu birden annesinin uyarısını hatırladı. Eğer bir fokla karşılaşırsa hemen kaçmalıydı. Yoksa onun yemeği olurdu. Fok balığı Pongu'nun arkasından geldiğini düşünüyordu. Ama Pongu çoktan kaçmaya başlamıştı. Kıyıya ulaştığında uzaktaki evini görebiliyordu. Peki şimdi eve nasıl dönecekti? Ah, evime nasıl döneceğim? Keşke uçabilseydim. Of, puf. Kıyıda ne yapacağını düşünen Pongu'nun altındaki buz parçası bir anda kırılıverdi. Pongu ne olduğunu anlayamadan kendini suyun içinde buldu. Ah, yüzemiyorum. Ben yüzemem ki. Pongu önce çok telaşlandı. Bir süre sonra ayaklarını ve kanatlarını hareket ettirerek yüzmeye başladı. Pongu elbette yüzebiliyordu. Ama eve kadar yüzebilecek miydi? Bunu başarabilirim diye düşünen Pongu cesurca yüzmeye devam etti. Sonunda eve ulaşmış ama çok yorulmuştu. Kapıyı sessizce açıp içeri girdi. Neyse ki anne ve babası hala uyuyordu. Pongu anne ve babasının arasına yavaşça uzandı. Anne, baba, sizi çok seviyorum. Bir daha yanınızdan asla izinsiz ayrılmayacağım, diye fısıldadı.